Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere farklı bir çiçek besini tarifi paylaşacağım. Şimdiki vereceğim tarif çiçekler üzerinde gerçekten çok etkili. Ben bu karışımı çiçeklerime uyguladım ve gerçekten çok faydasını gördüm. Ve sizlerle de paylaşmak istedim. Bu besini çiçeklerime uyguladıktan sonra çiçeklerimin daha bir canlı, yapraklarının daha bir parlak olmasına yardımcı oldu. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bol bol e, çiçek açtılar. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Daha önceki videomu izleyen arkadaşlarımız bu e, dikenler çiçeğimi bilirler. Gördüğünüz gibi çiçek açtı. Yeni yeni de tomurcuklar oluşmaya başladılar. E, bu besini arkadaşlar diğer çiçeklerime de uyguladım ve gerçekten e, çok faydasını gördüm. E, faydasını görmediğim hiçbir şeyi de hiçbir karışımı da e, sizlerle paylaşmadım. Diğer videolarımdaki çiçek besini tariflerinde e, çok araştırarak sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi dilerseniz tarife geçelim. Malzemelerimiz arkadaşlar gördüğünüz gibi balık, fasulye, muz kabuğu. Balıkta arkadaşlar bol miktarda fosfor var. Fasulyede azot var. Muz kabuklarında potasyum var. Zaten çiçeklerle uğraşıyorsanız bilirsiniz bunların e, faydalarını. Şimdi iki tane balık. Şöyle. Eğer evde balık yoksa arkadaşlar e, patates kabuğu olabilir. Çünkü patates kabuğunda da bol miktarda fosfor var. Ev, evde balığı olmayan arkadaşlar patates kabuğu da e, karıştırabilirler. Şöyle biraz şöyle göstereyim arkadaşlar. Bir avuç kadar fasulye, muz kabukları. Miktar önemli değil arkadaşlar. Elinize ne kadar varsa yeterlidir. Ona göre yaparsınız. Şimdi içerisine biraz su dolduracağım. Şöyle üzerini geçecek kadar biraz su alacağım arkadaşlar. Yeterlidir. Burada yaklaşık bir bir buçuk litre su var arkadaşlar. Şimdi ocağın altını açıyorum.
Bir on on beş dakika suyu ısıtacağız arkadaşlar. Yaklaşık on dakikadır kaynıyor arkadaşlar. Şöyle balıklar da iyice dağıldı gördüğünüz gibi. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar balıklar falan iyice dağıldı. Muz kabukları falan. Su da iyice siyahlaştı. Yeterlidir. Yaklaşık on on beş dakikadır kaynıyor. Şimdi kapatalım altını. Altını kapattım. Şimdi bunu soğumaya bırakıyorum arkadaşlar. Güzelce soğuyacak, dinlenecek. Bitki besinimiz soğudu arkadaşlar. Şimdi, e, şu muz kabuklarından şöyle içerisine atacağım. Biraz. Evet, yeterlidir bu kadar. Şimdi biraz da suyundan alacağım. Şöyle suyundan alacağım. Yeterlidir. Evet, tamam. Yine söyleyeyim arkadaşlar, balık koymak istemeyenler patates kabuğunu e, koyabilirler. Hani kokusu rahatsız eder derseniz. Şimdi çiçeklerimize verelim. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl veriyoruz çiçeklerimize? Balıkta fosfor çok olduğu için e, ben balık koyuyorum. Siz dilerseniz patates kabuğu da koyabilirsiniz. Onda aynı şekilde fosfor var. Şimdi biraz kenarını şöyle eşiyoruz arkadaşlar çiçeğin. Şöyle etrafını çok az, çok değil, azar azar. Üzerini geri kapatıyoruz toprakla.
Şöyle çeviriyoruz öbür tarafını. Aynı şekilde burayı da yine şöyle biraz eşiyoruz. Şöyle kenarını. Daha sonra çok az bir şey geri üzerini kapatıyoruz toprakla. Böyle büyüklük saksıya arkadaşlar yarım çay bardağı bu karışımdan, fazla değil. Ee, yalnız bu karışımı içerisinde azot olduğu için kaktüslere vermiyorsunuz arkadaşlar. Kaktüs türlerine vermiyorsunuz. Ee, böyle çiçeklerimize, begonyalara, e, bunlara, bu çiçeklere bütün verebilirsiniz. Menekşelere. Eğer arkadaşlar böyle karışım yapmak istemiyorsanız bu suyu bir gün dinlendirin. Böyle bir pet şişenin içerisine bir bardak bunun suyundan e, bunu da dolduruyorsunuz arkadaşlar. Karıştırıyorsunuz. E, sulandırarak çiçeklerinizi bu şekilde hem besin vermiş olursunuz hem de sulamış olursunuz. Bu besinleri e, çiçeğinizin toprağı e, tam kurumadan değil de nemliyken, hafif nemliyken verin. Eğer bu şekilde direkt alıp verirseniz biraz ağır olur. E, suya karıştırırsanız inceltmiş olursunuz. Daha iyi olur arkadaşlar. Şunu da unutmayın arkadaşlar. Çiçeklerinizi fazla besin, fazla sulamaktan kesinlikle kaçının. Çünkü fazla su da bitkiye zarar verir. Fazla besin de bitkiye zarar verir. Benim çiçeklerim gördüğünüz gibi arkadaşlar oldukça maşallah sağlıklılar. Çünkü ne çok suluyorum ne de çok besin veriyorum. Çok düzenli suluyorum ve besin veriyorum. üç dört sulamada bir besin veriyorum. O da suya karıştırarak arkadaşlar, fazla vermiyorum. Bu şekilde arkadaşlar, sormak istediğiniz sorular olursa yorum kısmına yazın. Oradan size yine yardımcı olurum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.